Değerli dostlar, yeni videomdan hepinize selamlar, saygılar. Ayazini'yi gezdiğim videomda bundan önce bu Aslanlı Mezar dediğim e, şu bölümü e, göstermiştim sizlere. Hemen karşımızda e, çok muhteşem bir mezardı. Oradan hemen devam ederek değerli dostlar Ayazini köyü yönünde e, yolculuğuma devam ederken size buradaki mağaraları da göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada da mağaralar var. Bunlar Bizans mezarları, Bizans kaya mezarları. Bakın burada bir kaya mezarı mevcut. Kaya mezarının üzerinde şöyle bir küçük mağara da mevcut değerli dostlar. Şu araya doğru bir çıkayım. Buraya da bir görelim değerli dostlar. Hani bu arada ne vardır ki diye düşünüyorum ama bir geliyorum ki bir sürü burada kaya mezarları değerli dostlar mevcut. Bizans kaya mezarları. Bundan önceki videomda da dediğim gibi görmeden geçme ihtimalimiz çok fazla. Yani önden geçiyorsunuz. Oranın bir mağara olduğunu fark edemeyebiliyorsunuz. Bakın burada böyle bir şey var. Şunun içine bir girmek istiyorum. Evet değerli dostlar. Gerçekten. Ya mesela buraya çıkarken böyle bir mağaraya girmek falan aklımda yoktu ama aa, çok ilginç. Bakın şöyle bir dışarıya bakan penceresi var. Dediğim gibi burada bir yükseklik var. Yani benden burası yüksek ve şöyle bir delik karşımızda var. İki bölümden oluşmuş sanki. Sağlı sollu. Ben demin şu taraftan girdim. Şimdi buradan da tekrar dışarı çıkıyorum. Hemen orayı değerli dostlar bir daha gösteriyorum. Bakın ben bu kapıdan girdim ve buradan çıktım. İçeriden birbirine bitişik değerli dostlar. Ee, bakın şuradan hemen ben yürüyerek çıktım, indim ama hemen burada şöyle bir delik var. Burada aşağıyı görebiliyoruz. Hemen bunun altında bir mağara daha var. Sanki hani bir delikle de olsa hiç olmazsa birbirine bağlı olsun gibi düşünülmüş gibi yani.
Tasvir ediyorum. Kafamda öyle düşünüyorum yani. Bakın burada buranın böyle bir delik olarak girişi var değerli dostlar. Ama ana giriş, yani girebileceğimiz yer hemen şurası. Yürüdüğümüz zemin biraz şey engebeli değerli dostlar. Onun için çekimlerim hani böyle biraz sallantılı olabilir. Az önce buranın üstünü gezdik. Burada iki tane yan yana vardı. Burası da ikisinin altında büyüklüğünde bir kaya mezarı. Tabelada Bizans kaya mezarları yazıyordu. Yani ben de o tabelanın e, verdiği bilgiyle e, şunu söyleyebilirim ki bunlar işte Bizans kaya mezarları. Bu Ayazini mağaraları Frigya Krallığı, Bizans, Roma İmparatorluğu, hatta Selçuklu kalıntılarından oluşuyor. Yani onların zamanından kalan kalıntılardan oluşuyor. En çok da işte Frigya Krallığı buraya e, mağaralarıyla iz bırakmış diyebiliriz değerli dostlar. Buraya baktığım zaman iki kayanın birleşme noktası böyle kanyon gibi bir aradan geçiş var gibi. Şurayı gösterdikten sonra o araya bir girmek istiyorum değerli dostlar. Bakın yukarıda hemen bir kaya mezarı mevcut. Daha üstte şöyle delik olarak bir tane o ilk gezdi, gezdiğim mağaranın işte penceresi gibi bir delik mevcut. Ve burada iki tane böyle büyük kaya var yukarıya doğru. İki kayanın arasında işte kanyon diyebileceğimiz tarzda. Bakın burada da kayada e, bu tarz oymalar var. Ben size anlatmak için bir yandan da etrafı e, kolaçan ediyorum. Ama siz gelirseniz benden daha rahat gezersiniz. En azından kamera çekiminiz falan olmaz da. Değerli dostlar, kayaların arasına girdim. Beni böyle bakın üst tarafta kayalar birbirinden ayrı. Ya bu sağımdaki kayayla solumdaki kaya birbirine e, değecek gibi ama değmiyor değerli dostlar. Ve burada da bir oyularak yarım oyma bir kaya mezarı yapılmış değerli dostlar. Ama dediğim gibi burası çok ilginç bir nokta. Bakın yukarıdan kayalar birbirine değmiyorlar. Ayrı, yani şu solumda gördüğünüz bu kaya e, sağımdaki kayadan bağlantısız. Yani ucu değiyor gibi görünüyor ama değmiyor. Tamamen şu gördüğünüz kanyon, şu aralık burayı birbirinden ayırıyor değerli dostlar. Çok ilginç bir nokta. Hemen buradan şöyle çıkmaya çalışırken Burada da bakın böyle kayalar. E, mesela şu sağımdaki kaya gelmiş üstten e, buna birleşmiş ya da üstten bir tane kaya düşmüş ve araya sıkışmış. E, bunlar iki tane ayrı kaya. Bilmiyorum aradan siz nasıl görebiliyorsunuz? Ya değerli dostlar, gerçekten muhteşem bir yerdeyim. E ben bu aradan geçerken hemen buraya bir kaya mezarı yapmışlar. Bakın burada küçük bir kaya mezarı, küçük bir e, oyma var. Hemen az devam ettiğim zaman eh, burada biraz daha büyük bir kaya mezarı mevcut değerli dostlar. Duvarlarda e, çeşitli oymalarla, bakın buna benzer, işte şura gibi, e, şunun gibi e, ve şu baştaki gibi, şura gibi çeşitli oymalarla buraya dekor verilmiş değerli dostlar. Hemen buradan işte sağa dönüp çıkacağız derken şöyle bir yukarı baktığım zaman üstte de bir kaya mezarı. Ya bey adamlar orayı nasıl yaptınız ya? Hey maşallah, hey maşallah. Ya değerli dostlar, gerçekten bu nasıl bir emek? Nasıl bir muhteşemlik? Bu kayanın etrafından şöyle dolaştığım zaman şuradan çıkmak istiyorum. Değerli dostlar, bastığım yerlere bakın, böyle kayalar falan. Onun için çekimlerdeki hataları affola. Metropolis Kilisesi diyor. Değerli dostlar, şu aşağıda şimdi o tabelayı da size göstereceğim de e, okuduğum kadarıyla Metropolis Kilisesi diyor. İşte o kilise de burası. Ondan da böyle bir kalıntı kalmış. E, ortadaki bir kaya, diğer kayalara bitişik değil. O kayadan oyularak böyle bir kilise yapılmış. E, demek ki değerli dostlar, o zaman da insanlar e, o dönemlerde de dinlerine düşkünler. Bu Frigya Krallığı zamanında da dinlerine düşkünler. Birbirine yakın o kadar çok kilise yapmışlar ki yani gerçekten hayran kalmamak mümkün değil. Yani demin şu aradan geçtik. Bakın şu kaya, şu gösterdiğim kaya e, şu kayadan bağımsız. Yani şu büyük yukarı doğru çıkan kayadan bağımsız ve birbirine değmiyor. Ama o tarafa doğru yatmış, araya da üstten bir kaya düşerek sıkışmış. Öylece ayakta duruyor. Yani böyle kaydım kayacağım gibi. E, tabii ki binlerce yıldır kaymadığına göre herhalde bugün de kaymaz inşallah. Değerli dostlar, bu Metropolis Kilisesi dedik. Bu Metropolis Kilisesi ile ilgili aşağıda bir bilgi tabelası var. Onu da ben sizlere göstermeyi kendime borç biliyorum. Madem ki e, burada geziyoruz, e, o bilgiyi de sizlere vereyim. Tabii ki ben videom uzamasın diye değerli dostlar e, tabelayı sizlere gösteriyorum. Onu okumanızı rica ediyorum. Yani şimdi ben tabelayı okursam e, videom uzayacaktır. Onu da e, olmasını istemiyorum.
E, Metropolis Kilisesi, hadi okuyalım. Ayazini yerleşiminin batısında küçük bir kaya kütlesi üzerine doğu batı doğrultusunda yerleştirilen yapı üç neflidir. C Kilisesi olarak da bilinen bu yapı Neos, Bema, Ap-, Apsis bölümlerinden meydana gelmektedir. Kilisenin batı cephesiyle güney bölümünün büyük kısmı yıkıldığından günümüze gelememiştir. Yapıya muhtemelen batı cephesinde yer alan bir açıklıktan girilmektedir. Kilisenin dikdörtgen formu Neos'undan orta nefin yan nefle göre daha geniş ve yüksek tutulduğu görülmektedir. Değerli dostlar, yazıyı ben size komple böyle gösterdim. Ee, yarıya kadar da okudum. Ee, devamını okumanızı rica ediyorum. Hatta burada bir kare kod var. Bu kare kodu da telefonunuzdan okutarak şey yapabiliyorsunuz. Yani, e, hakkında detaylı bilgi alıyorsunuz. Az önce içini gezdik. E, içini gezdiğimiz bu kilisede zaten hemen bunun üstündeki bu kiliseydi. Ya şimdi değerli dostlar, öyle bir şey var ki hani yoldan geçerken bakın, e, şöyle göstereyim. Hemen burası araba yolu. Arabayla buradan geçtiğiniz zaman az önce o kayanın içindeki mezarları falan filan buradan baktığınız zaman görme imkanınız, ihtimaliniz yok yani. Bakın kayanın ta üstlerine kadar oymalar yapılmış. Üstlerine kadar detaylar yapılmış. Yani gerçekten o kadar muhteşem ki yani böyle ilmek ilmek incelemek gerekiyor. Hele yani bir arkeolog veya bu işlerle çok daha fazla ilgilenen insanlar tabii ki buraları çok daha benim çok çok üstümde detaylı inceliyorlardır mutlaka. Evet değerli dostlar, ben videolarım yine çok uzun olmasın şeklinde düşünerek buradan devam ettiğim videomu isterseniz bundan sonraki bölümde izlemenizi rica ederek bu videomu da bitirmek istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi günler diliyorum. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle.